Kardeşim, sen de PlayStation'ın daha iyi kalitede oynayabileceğin ayarların olduğunu biliyor muydun? Yazılımdan tut DualSense'in pil ömrüne kadar, PlayStation'ın görüntü kalitesine kadar. Hadi o ayarlara geçelim. Ayarlar kısmına gidiyoruz öncelikle. Sistem güncellemesini yapmamız lazım. Çünkü bu olası hataları ayıklıyor. Görüntü ve performans ayarlarını üretici firma tarafından iyileştirme sağlıyor. Öncelikle bunları yapalım. Eğer güncellemeniz yoksa buradan çıkabiliriz. Benim güncellemelerim zaten stabildir. Ekran ve video ayarları kısmına geliyoruz. Buradan çözünürlük kısmına geliyoruz. Burada televizyonumuzun desteklemiş olduğu tüm verimliliği sömürüyoruz. Yani benim televizyonum 4K destekliyorsa 4K'yı aktif hale getiriyoruz. Bazı televizyonlarda bu 1080p gelir. Sonrasında bunları ellememize gerek yok. VRR sistemi var. Bunların hepsini aslında otomatiğe alıyoruz. Benim şu anda VRR sistemi desteklemediği için bunları kapalı tutuyorum. Yani kendiliğinden kapatıyor zaten. Bu aşağıdaki 120 Hz, dediğim gibi televizyonum benim 120 Hz destekliyor kare hızlı olarak. Bunu ben otomatik bir şekilde alıyorum. Bunu kapatmayın. Kapatırsanız 60 Hz olarak algılayacaktır. Televizyonunuzdaki performans daha çok düşecek. Oyunda arasındaki iletişim. Bunu bu şekilde alabiliriz. Bunların hepsini otomatik ayarlara alıyoruz. Çünkü bunların hepsi kapalı geliyor neredeyse birçoğu. Sonrasında en önemlisi HDR. Yani televizyonumuz HDR destekliyorsa bunu mutlaka açmamız lazım. Çünkü renk doyumu ve oyundaki renklerin daha dinamik, daha canlı gözükmesini yarıyor. Bunu da aynı şekilde her zaman açık geliyoruz. Destekleniyorsa oluyor genellikle ya da kapalı oluyor. Bunu her zaman açık bırakıyoruz. Renk derinlik çıkışını otomatikte tutuyoruz. RGB aralığını da aynı şekilde otomatikte tutuyoruz. Şimdi ise DualSense'imizin pil ömrünü arttırmaya göstereceğim. Buradan aksesuarlar diyoruz. Buradan kontrol diyoruz. Buradan genele geliyoruz. Sonra burada titreşim yoğunluğu var. Ben bunu güçlü olarak kullanmayı seviyorum ama rahatsızlık duyuyorsanız ya da pilinizin daha uzun ömürlü gitmesini istiyorsanız bunu kapatabilir ya da zayıf hale getirebilirsiniz. Sonrasında tetik efektleri sizin oyun sırasında karşı tarafa müdahalenizdeki L2 ile R2 tuşlarının sertliğini ayarlıyor. Geri tepme diyebiliriz biz buna. Bunu aynı şekilde ben güçlü de kullanıyorum. Dediğim gibi güç tasarrufu uygulamak istiyorsanız bunları kapatmanız lazım ya da zayıfa indirmeniz lazım ki pil çok gitmesin. Burada kontrol cihazının gösterge parlaklığını ayarlayabilirsiniz. En çok pili tüketilenlerden birisi bu. Yani bunu orta seviyeye getirebilirsiniz. Ama ben gündelik hayatta çok fazla oyun oynamadığım için bunları standartta bırakıyorum. Siz çok fazla oyun oynuyorsanız ve devamlı DualSense'inizin pili bitiyorsa bunları kapatabilir ya da orta seviyeye alabilirsiniz. Burada en önemlilerinden birisi cihazımıza gelen yazılımların yanı sıra DualSense'imize de güncelleme geliyor. İyileştirmeler geliyor. Bunu da bu şekilde DualSense kablosuz kontrol cihazını yazılımını güncelle dediğimiz zaman burada 2 gün önce güncellediğim için ben şu anda bir yazılım güncellemesi gözükmüyor. Ama bunu da yapmanız kesinlikle bir fark yaratacaktır. Olası yazılım hatalarını güncelleyecek, yenilikleri size sunacak. Peki senin ayarların ne durumdaydı? Bu ayarları yaptıktan sonra bir değişiklik hissettin mi? Yorumlara yaz, birlikte tartışalım.